Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dişimi ve dudağımı boyuyorum. Gelin nasıl boyayacağımı göstereyim size. Tabii ki de. Böğürtlen miydi bu, neydi? Karadutla. Evet. Boya, dişinizi boyamanın formülü. Hemen şimdi yiyeceğim ve hızlıca göstereceğim. Kötü mü güzel mi?
Mensah.
Güzel bayağı.
Karar out. Kale vuruşu kullanılacak. 90+6. Tekrarlansın dedi Abdülkadir Bitigen.
Şimdi boyadım. Ay abla koş, çubuklar karıştı. Ben de yeni çubuk yaptım.
Gökhan ayağa da kaydı.
Onun şey de iyi geliyor. Alberex var ya, ağrı kesici.
Ablam hiç gözükmüyor.
Ha, ondan sonra o iyi geliyor.
Çok iyi ya.
O hani Minoset falan
Göstereyim mi onu? Kıp hızlıca.
Hayır. Çok güzelim ben gerçekten. Ay,
Abla. Arkadaşlar ablam 50 abone olunca kendimi göstereceğim dedi ve 50 abone geçti. O zaman gösterecek. Ya, oha. Ben bu dudağımdaki şeyler nasıl çıkacak?
Çıkmayacak.
Lekeler, ben yarın derse gideceğim. Oha, rezil olurum.
Ben maskeyle okula gidiyorum.
Rezil olurum, ben dışarıda
Yarın son günüm okula. Okula vedalaşmam gerekiyor. Neyse çok özlersem balkondan bakarım.
Harbi.
Bir şey ama uçları yolunmuş gibi. Bir de şu gençliğinde de bir şey var. Kafana falan bir yere mi vurdun, bir şeye mi vurdun? Böyle sanki bir şeyle, bir şeyle vurursun da
Ne kadar tatlı
Benim bir tane fotoğrafımı göstersen güzel.
Aynen, bulsa söylerdi.
Şu gözlerime bakın.
Salak.
Çok tatlı.
Geldi öyle dedi.
Daha yeni dişimi fırçalamıştım oysa ki.
Yine fırça. Çok komik çıkmışım.
Harbi bakayım.
Sildim.
Ha.
Benim şeyimi göstersene.
Tutmamaya da alışırsa hep ben de tutmaz. Tutsun yine. Kocaman çocuk çok. Yani hiç olmazsa orucunu tutsun. Namazı yap, hiç olmazsa orucunu tutsun. Yani şifa olur.
Annem gözükmüyordu değil mi? He.
Açlık şeyi diyorlar işte, tutun orucunuzu, hem sevap kazanın diyorlar, hem de terapi olur diyorlar.
Abla.
Ben de şimdi su eve kapanalım cumartesi, babam perşembe, cuma günü Allah Cuma, cumartesi
Arkadaşlar size ablamı göstereyim. Ablamın küçüklük fotosunu göstereyim mi size?
Tamam, küçük fotoğrafımı gösterebilirim. Onda bir sıkıntı yok.
Arkadaşlar
Tutar mı? Küçüklükten beri.
Yok, bırakmıyor. Doğru bırak.
Sen korkaksın. Hiç bulaşma, yaklaşmazsın. Ya şundan geri zekalı. Ay ay benim tatlılarım. Isır hadi ısır, ısır hadi ısır istiyor.
Olağanüstü bir asist.
Ay izin veriyor musun?
N'Koudou
Ay yanlışlıkla size yaptım. Anneciğim ses alayım mı? Bak şimdi kepçeyi ne kadar güzel sallayacağım. Gel anne. İnme tamam mı? Seni sallayacağım.
16. dakikada geldi gol.
Çocuğumu sallıyorum. Neyse burada da balıklar var işte. Bunların kardeşi öldü. Ben bir gece.
Wellington'dan Gökhan Töre.
Neyse. Hadi küçüklük fotomu göster.
Dur.
Benim de göster küçüklük ki. Ay benimki çok kötü.
Bu kadar. Başka gösterme.
Benim.
Gözükeceğim. Esem. Beni çok göster. Bir kere göster yeter.
Bu kişi bu kişi. Benim de küçüklüğümü göster.
Bir de senin küçüklüğün.
Çok güzelim ben gerçekten. Ben çok rezil oluyorum her dakika. Dakikalar. <laughs> İğrenç.
Hadi gel bir tane kapalı fotoğrafını göster.
<gasps> Size bunu.
Bekle. Beni göster salak.
Ay! Çok. Ay. Ana.
Bu kadar. Başka da göster.
Karnım. Ben alayım mı? Alayım mı? Bakayım.
Sakın yana falan kaydırma.
Tamam vallahi tamam.
Ben tutacağım. Hayır.
Ama biraz uzun tut.
Hayır.
Görsünler.
Tamam, bu kadar yeter.
Niye ya?
Yana mı kaydı gözüktü mü?
Hayır, hayır. Hemen çektim.
Tamam, çünkü orada kızlarla fotoğrafım var.
Göstereyim mi? Göster.
Hayır. Esem açayım saçma ama kapalı olsa. Hiç bulaşma, yaklaşmasın.
Abla biliyor musun sen şarkı söylediğinde şarkı söyledin ya, onu buraya paylaştım.
Yemin et.
Evet. Açıklamaya da ablam beni öldürür yazdım.
He he. Hayır.
Bak istersen.
Hayır.
Onu da göstersene.
Yalan söylüyorsun. Hayır.
Göstereyim mi?
Hayır.
Evet arkadaşlar, evet hayır yarışması. <laughs>
Hayır. Bir kere evet hayır yarışmasında.
Bir tane laf sok o zaman. Çok senin lafların.
Ne sokayım?
Söyle.
Neden?
Yani şeyden de
Hadi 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 bir tane laf sok, bir tane laf sok, bir tane laf sok.
Açık olur mu? Ne sokayım ya?
Hadi sok sok sok. Ablamın laf sokma özlü sözleri diye yeri var. Orada kendi buldukları laflar var.
Susar mısın lütfen?
Evet, her şey söyleyeyim.
Lütfen susar mısın?
Hadi söylemezsen bir tane.
Tamam, bakıyorum, dur.
Özlü sözlerim. Önce bu benim lafım.
Hayır. Bunlar çok şey.
Aa!
Tamam, karakterle ilgili. Geçen aslında bu gerçekten olan bir olay. Bir tane <clears throat> kız dedi ki seni ekran kaydı şifrem yaptım dedi.
Sıkıcı.
Dedim nasıl yaptın? Hani ismini koydun dedi. Ben dedim ki ben de denedim ama karakter yetmezliği varmış dedim. Böyle bir şey oldu. Yani karakter yetmedi. Hani 4 ile 8 arası karakter. Ya anladınız işte ya. Allah Allah, benim burada açıklamam. Yani karakteri yetmiyor dedim.
Şu corrokları göstereyim bari.
Yok mu? Tamam.
Ediyle bir
Bunu olabilir. Ben göstereceğim. Şimdi telefonda bir şeyler falan yaparsın sen.
Gözüküyor. Gir şimdi oradan şarkı söylediğine bak. Attım, inanmazsın.
Yemin et.
Ne, silerim silerim.
Bir dakika, yemin et.
Kimse görmedi, kimse görmedi. Herkes görecek. Noktayı koydum.
Esen bir dakika, şu an paylaştın mı?
Evet.
Gözüküyor mu ya?
Hayır. <laughs> Evet, hayır.
Evet hayır.
Hoş geldiniz.
Bak ya. Bak, evet hayır yarışmasında evet ve hayır kullanmak yasak.
Biliyorum ama yasaklara uymuyorum.
Beynin bas. Şimdi bakıyoruz.
Evet, çok güzel.
Ay hayır ya, karnı vardı şu an.
Ablam beni burada dövecek, o yüzden beni orada.
Evet gördüm. Hayır, bunu yapmış olmaz. Arkadaşlar ablamın sesi açıklamaya bak.
Bir bak açıklamaya.
Ama tablette sesim kötü çıkıyor.
Söylüyorum. Hayır, gayet de güzel çıktı. Ah karnım. Karnım çok ağrıyor. Çok yedim.
Dinliyorum.
Söylersen şimdi belki onu silebilirim.
Ay yükleniyor.
Bunu göndermeyeceğim.
Hikayem var.
Lan! Görüşürüz, görüşürüz.